Bu sabah çok güzel bir hava vardı. Denizköy'den Dikili'ye geldik. Sahil boyunca çok güzel bir ortam vardı. Burası da Dikili'nin küçük balıkçı limanı, balıkçı barınağı diyebiliriz. Burada güzel kahvaltımızı yaptık. Barınakta o kadar zor yer bulmak ki bazı teknelerin yanına 5-6 tane bordodan yanaşmış. Biz de bir teknenin yanına 6. tekne olarak bordodan yanaştık. Şöyle uzaktan belki yelkenlinin direği gözüküyor. Onun dışında yer bulmak çok zor buralarda. Ama teknemizin küçük olması bize avantaj sağlıyor böyle yerlerde. Büyük bir tekneyle gelinseydi buralarda yer bulmak hayal olurdu. İleride.